Kesiyor. Şimdi bir defa birden çok kişi büyükbaş hayvana ortak olduğu zaman hepsinin ibadet niyetiyle o hayvanı kesmesi lazım. Ama bu vacip kurban olabilir. Ama adak kurban olabilir. Ha. Dolayısıyla birisi etliye niyet etse, o 7 kişiden, 5 kişiden, 6 ortaklardan birisi, diğerlerinin kurbanı da olmaz. Onun için kurban alırken, ortakları tespit ederken bu konuya dikkat etmeliler.
Yani o zaman bunun altını çizelim.
Kardeşlerimiz tabii.
Adıyaman'dan arayan bu sevgili vatandaşımız, izleyicimiz bu konuya dikkat etsinler.
O da başkaları da onun aracılığıyla herkese söylemiş olalım.
Evet, evet.
Büyükbaş hayvanı beraber aldıkları kişilerin tamamının o hayvan kesilirken, keserken ibadet niyetiyle kesmeleri lazım.
Neye?
İbadet niyetiyle. İşte kurban niyetiyle olur, adak niyetiyle olur veya ne bileyim işte Allah rızası için, mesela diyelim ki kişi bir defa tane kurban kesmiş de ikincisini de Allah rızası için yine kurban olarak kesiyor.
Adak, akika vesaire.
O da bir ibadettir. Ama etlik niyetiyle olursa bir tanesi hiçbirininki caiz olmaz.
Yani 7'nin biri veya 3'ün bir tanesinde sorun olsa o kurban ibadet kurbanı yerine geçmiyor.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Geçmez.
Peki efendim.